Hepinizi en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Anka Enstitüsü tarafından yapılan çalışmalar kapsamında sizlere hukuk düzleminde robot sistemlerinin ve yapay zekanın yeri konulu küçük bir sunum arz edeceğim. Yapay zeka artık hayatımızın çok çok konuşulan kavramlarından biridir. Diğer taraftan günlük faaliyetlerimiz içerisinde kullandığımız birçok teknoloji ürünü donanım yapay zeka tarafından desteklenmektedir. Bilim kurgu filmlerinden aşina olduğumuz robotik sistemler ise her yönüyle günlük hayatın bir noktasından insan ve toplumsal yaşamı etkilemeye başlamış durumdadır. Örnek vermek gerekirse kritik ameliyatlarda uzaktan kumandayla kullanılan robot kollar, fabrikalarda üretim bantlarında görev alan robot işçiler, kol kuvveti olarak kullanılan robot polisler, yaşlılara bakım hizmeti sunan robotlar, patlayıcıları imha eden robotlar, yapay zeka hakimler, elimizden düşürmediğimiz akıllı telefonlar, dronlar, İHA'lar ve SİHA'lar bunlar arasında sayılabilecek yüzlerce örnekten yalnızca birkaçıdır. İnsan hayatının her safhasına dahil olmaya başlayan bu robot sistemlerinin yapay zeka ile entegre olmuş hallerini ifade eden ve halihazırda insan kontrolü altında yer alan robotik sistemlerin yanında zaman içerisinde kendi kendine karar verebilme kabiliyeti kazanarak insan kontrolü dışına çıkma yeteneğine sahip olacağı düşünülen otonom robotların insanı ve toplumsal hayatı nasıl etkileyeceği konusunda tartışmaya açılan hususlar arasında belki de en önemlilerinden birisi de hukuk düzleminde yaratacağı olumsuz etkilerin normlar çerçevesinde nasıl düzenleneceği belirsizliğidir. Yapay zekanın insanın düşünme yetisini çok daha etkin, kapsamlı, nitelikli ve sahip olduğumuz geçmiş ve haldeki tüm bilgi kapasitesini kullanarak gerçekleştirme kabiliyetini kazanması, geleceğe ilişkin daha güzel bir hayat umudu yaratırken, olumsuz yanlarının çeşitli çıkar çevrelerince kullanılabilir olması ihtimali haklı bir kaygıyı da beraberinde getirmektedir. Bu noktada yapay zeka hukuk ilişkisinin incelenmesi, yapay zekanın yaratacağı gelişmelerin meydana getireceği hukuki sorumlulukların normlaştırılması ve bu sorumlulukların özne veya öznelerinin kimler olacağı konusunda gerekli hukuki düzenlemenin yapılması önem arz etmektedir. Toplumsal ilişkileri düzenleyen hukuk kurallarının yapay zeka üzerindeki tasarruf derecesinin hangi düzeyde olacağı sorusu bu noktada şüphesiz çok önemlidir. Bu konuda yapılan çalışmaların yapay zeka ve otonom robotların gösterdiği hızlı gelişim yanında oldukça yetersiz kaldığı da ne yazık ki bir gerçektir. Zira teknoloji eseri olacak bu yapıların insan yararına kullanılabilme ihtimali yanında kötü niyetli ellerde insan zararına kullanılması da kaçınılmaz bir beklenti potansiyeli taşımaktadır.
Üretenin üretimdeki maksadı önem arz edeceğinden bunun uluslararası ve ulusal düzenlemelerle harmanlanacak bir kurallar manzumesi ile hayata geçirilecek kapsamlı bir düzenlemeye ihtiyaç duyduğu aşikardır. Neredeyse bir yıl aşkın bir sürede tüm dünyayı etkisi altına alan ve kontrol edilmesinde küresel anlamda oldukça büyük bir sıkıntı yaşanan Covid-19 salgınının farklı bir versiyonunu insanlıkla tanıştırabilecek yapay zeka ve yapay zekalı robotik otonom sistemlerin toplumsal hayatta ve insan hayatında yaratması muhtemel etkilerinin hukuki düzenlemeler anlamında bir çerçeveye kavuşturulması maksadıyla zaman geçirmeden kapsamlı çalışmalar yapılması önem arz etmektedir. Öngörülmesi artık mümkün olan bir konuda tedbirsiz yakalanmak, insanlığı pandemi benzeri bir kuşatılmışlıkla karşı karşıya bırakabilecektir. Yapay zeka ve robot sistemlerinin toplumsal hayatın dinamikleri içerisinde daha çok yer almaya başlamasıyla birlikte insanların karşısında taraf olma ihtimali de göz önünde alındığında artık farklı bir tür ile karşı karşıya kalınacağı düşüncesi hukuksal düzlemde hukuki kişilik atfedilecek bu türün de tanımlanması arayışlarını ve zorunluluklarını beraberinde getirdiği savunulmaktadır. Teknolojik gelişmelerin karşımıza çıkardığı yapay zeka, robot sistemleri, bilişim, sanal gerçeklik ve siber güvenlik gibi konuların toplumsal hayatta yarattığı etkilerin düzenlenmesi bakımından mevcut hukuksal altyapılar hemen hemen her ülkede artık yetersiz kalmaktadır. Bu anlamda dünya genelinde yapılan çalışmalar Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Japonya, Avrupa Birliği ve daha birçok ülkede konsey adı altında teşkil edilen çalışma grupları ile perspektifler, planlar ve stratejiler halinde belirli bir çerçeveye oturtulma çabalarına yön vermektedir. Türkiye'de de ulusal yapay zeka stratejilerinin hazırlanması görevi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Dijital Ofisi tarafından üstlenilmiş durumdadır. Bir nebze de olsa gündemdeki küresel ve ulusal siyasi hayatımızın hukuki yansımalarında artık göz ardı edilebilme lüksünü kaybeden yapay zeka ve yapay zekalı robotik sistemlerin hukuki altyapılarının düzenlenmesi ihtiyacına dikkat çekmek istedik. Saygı ve sevgilerimizle birlikte.